Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamden lillah ve salaten ve selamen ala Resulillah ve bihi nesta'in. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden Rabbimize hamdü senalar olsun. Başta peygamberimize ve bütün peygamberlere salat ve selam olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Samsun İl Müftülüğü Gençlik Koordinatörlüğü Ramazan ayı sohbetlerinde bugün okumak ve kitap konusu üzerinde duracağız. Kıymetli gençler, okumak tüm zamanların en erdemli davranışıdır. Okumak en asil tutkulardan biridir. Açık havada yürüyüş yapmak, koşmak, spor yapmak, jimnastik yapmak, bunların her biri bedenimizi besleyen, kuvvetlendiren işlerdir, davranışlardır. Okumak da zihnimizi güçlendiren, duygularımızı yücelten bir davranıştır. Kıymetli gençler, yolumuz uzun ancak ömrümüz kısa. Bu uzun yolda ve kısa ömürde hayatta edinmiş olduğumuz tecrübeler bizlere kısıtlı bilgiler sunmaktadır. Ama okuma sayesinde büyük bir medeniyetin sahip olmuş olduğu bilgiye, tecrübeye, yaşanmışlıklara belki birkaç saat içerisinde rahatlıkla bir kitap sayesinde sahip olabiliriz. Yine okumak, bilgiye ulaşmak, bilgiye sahip olmak açısından da tüm zamanların en geçerli ve en önemli eylemidir. Dinlediğimiz bir dersi, izlemiş olduğumuz bir filmi unutmamız kolay olabilir. Ancak okumuş olduğumuz bir kitap öyle değildir. Okumuş olduğumuz bir kitap her zaman bizim yanımızdadır. Onun için büyükler söz uçar, yazı kalır demişlerdir. Söylenen söz eğer kayda geçmediyse uçup gidebilir. Ancak satırlara yazılmışsa o satırların tekrar ve tekrar okunması, anlaşılması pek muhtemeldir. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelen ilk vahiy malumunuz İkra şeklinde olmuştur. Yani Cenab-ı Hak Peygamber Efendimiz'e, Peygamber Efendimiz'e ilk hitabı oku şeklinde olmuştur. Bu da bizim medeniyetimizi, İslam medeniyetini e, okumanın bir aracı olan kitap medeniyeti haline getirmiştir. Kitaplar insanların en büyük dostudur. Asla yalan söylemezler. Asla insandan ayrılmazlar. İnsan onu yanından ayırmadığı sürece. Kitaplar bir dosttur.
Yine insanı ilim sahibi yapma, başkalarının tecrübelerinden yazılmış olan hikayelerinden istifade etme yönünde kitapları yardımcı olarak yanımızda çok rahatlıkla bulabiliyoruz. Kıymetli gençler, bugün sizlere Diyanet İşleri Başkanlığı yayınları arasında çıkan bir kitabı tanıtacağım. Kitabımızın adı Niçin İnanıyorum kitabı. Kitabın editörlüğünü Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Huriye Martı hocamız yapmış ve e, kitap Din İşleri Yüksek Kurulu'na gelen inançla ilgili sorulardan ve özellikle Kredi Yurtlar Kurumu'nda kalan öğrencilerin yöneltmiş olduğu sorulardan oluşan bir kitaptır. <clears throat> Kitabın içeriğiyle ilgili birkaç hususu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir kere elimizdeki bu kitap iman meselelerini ele alan bir kitaptır. Yani amentü esasları olarak bildiğimiz e, imanın altı şartı. Allah'a iman, meleklere iman, kitaplara iman, peygamberlere iman, ahirete iman, kaza ve kadere iman konuları üzerinde duruyor. Ve son bölümde de hakikaten önemli bir husus, dinden çıkaran sözler başlığı altında bir konu daha işliyor. Kıymetli gençler, elbette bilgiyi edinmede soru sormak çok önemlidir. Yani soru sormak önemli, ancak soruyu kime sorduğumuz da önemlidir. Alacağımız cevap açısından doğru kişiye doğru soruyu sorduysak o zaman verilecek cevaptan emin olabiliriz. <clears throat> Bu kitabın hazırlanması Din İşleri Yüksek Kurulu tarafından yapılmıştır. Dolayısıyla siz gençlerin güvenebileceği, alıp efendim istifade edebileceği kapsamlı güzel bir kitap. Kitabın okunmasını kolaylaştıran bir özellik soru ve cevap şeklinde olmasıdır. Yani e, gün içerisinde zaman zaman insanın aklına efendim Allah'ın varlığıyla ilgili, peygamberlerle, kitaplarla, ahiretin, e, ahiret hayatının varlığıyla ilgili veyahut cennet, cehennemle ilgili, meleklerle ilgili, kaza kaderle ilgili onlarca soru takılabiliyor. Bu sorulara, bu soruların her birine e, geniş, güzel e, cevaplar verilmiş, e, o şekilde hazırlanmış bir kitap. Ve kitabın içerisinde özellikle dikkatimizi çeken bir husus da e, kitabın e, sorularının ve cevaplarının güncel olmasıdır. Mesela o sorulardan bir tanesi bugün gençliğin efendim e, zihnini meşgul eden sorulardan biri. E, efendim birçok gencin maalesef e, bir akım olarak kapıldığı olumsuz bir durum. Deizmle ilgili. Deizm nedir diye bir soru soruyor ve bu soruya gayet kapsamlı bir şekilde e, tatmin edici bir cevap veriyor.
Evet, sohbetimizin başında da ifade ettiğimiz gibi sevgili gençler, okumak tutkuların en asil olanıdır ve kitap insanın en iyi dostudur. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.